Adım Furkan, adım atınca zemin sertleşir. Sessizlik konuşur, ortam birden gerilir. Kolay gelmedim, bedelini kanla yazdım. Düştüm defalarca ama yerde kalmadım. Yoktan geldim, varlığı kendim kurdum. Herkes sus dediğinde daha çok bağırdım. Sahte gülüşler, sahte dostluklar, benim defterimde hepsi kara kapaklar. Gece uykusuz, gözlerimde hırs. Bu yol rahat değil, bu yol ağır bir yük. Kimse yokken ben kendime yettim. En karanlık anda bile yönümü seçtim. Küçük gördüler, yok saydılar, arkamdan konuştular. Yüzüme baktılar ama ben sessizce güç topladım. Zamanı gelince sesi patlattım. Sözlerim yumruk çeneye iner, ben konuşunca dengeler yer değiştirir. Korku bilmem, geri adım yok. Bu yolda yarım kalan kim varsa çok. Kaybedecek bir şey kalmayınca, insan gerçek gücünü tanıyınca zincirler kırılır, duvarlar düşer. Furkan yürür, önüne ne çıkarsa süpürür. Benim yolum düz değil, dikenli ama her yara beni daha da sertleştirir. Aynaya baktım, kaçmadım, kendimle yüzleştim, eğilmedim. Boş laf yapanlar arka fonda ses, ben icraatla konuşurum net ve keskin hece. Zaman geçer, isimler silinir ama iz bırakan hep hatırlanır. Bu şehir tanır beni gecelerden, soğuk kaldırımlar, sessiz sözlerimden. Yalnız yürüdüm, alıştım buna, kalabalıkta bile tek başıma. Pes etmek mi o kelime yasak, bu kalpte durmak yok, sadece saldırı ve hak. Her darbe beni biraz daha çelik yaptı. Hayat vurdu ama yıkamadı. Geriye bakmam, önüme bakarım, geçmiş ders gelecek planlarım. Yavaş gelmedim, durmam da, bu tempo düşmez sonuna kadar. Sesim yükselir, kulaklar çınlar, beni susturamaz hiçbir duvar. Bu sadece rap değil, bu karakter, satır satır yazılmış bir kader. Karanlıktan çıktım, ışık aramam. Kendi ateşim var, yolumu yakarım. Beni durdurmak isteyen çok olur ama Furkan yürür, yolu bulur. Son yok, bitiş yok. Bu daha giriş, asıl film yok. Adımı kazıdım zamana. Silmek isteyen gelsin, denesin sağdan it.